Çok amaçlı tek jet motorlu savaş uçağı olarak tanımlanan Türk Hava Kuvvetleri bünyesindeki F on altı Fighting Falcon diğer adıyla Savaşan Şahin, Türkiye'nin gökyüzündeki en vurucu gücünü oluşturuyor. Terörle mücadelede etkin şekilde görev alan F on altılar, yedi yılı aşkın zorlu eğitim süreciyle psikolojik ve fiziksel testleri başarıyla tamamlayan kadın savaş pilotlarının da kumandasında göklere yükseliyor. Bandırma altıncı Ana Jet Üs Komutanlığındaki yüz altmış birinci Filo'da görev yapan kadın yüzbaşı, Hava Harp Okulu'nda başlayıp Savaşan Şahin'e uzanan hikayesini Anadolu Ajansı muhabirine anlattı.
Yaklaşık beş yıldır uçucuyum. F on altı uçağıyla uçuyorum. Açıkçası adrenalin karşı her zaman içimde bir e, sevgi vardı. Çocukluğumdan beri e, heyecan içeren işler benim çok ilgimi çekmiştir. Yine bu şekilde bir e, hobilerimde de e, spor çok fazla yer almaktaydı. E, askerlik mesleğini de açıkçası içinde bulundurduğu adrenalin nedeniyle tercih etmek istedim. E, Harp okulu mülakatlarında e, ÖSÜ dediğimiz bir aşama var. Uçuş eğitimi burada. E, uçuş eğitiminde e, devlet size e, T kırk bir dediğimiz e, Cessna tipi bir eğitim uçağını veriyor ve bu uçakla yaklaşık yedi sortilik bir eğitim yapıyorsunuz. E, burada aslında e, tam anlamıyla havacılığa aşık olduğum an diyebilirim. Çünkü e, babam bana kendi arabasını vermezken devletimiz bana bir uçak verdi.
Yüzbaşı pilot olma hayali kuran genç hemcinsleri için de şu tavsiyelerde bulundu.
İçlerindeki gücün farkına varmalarını isterim. E, ve e, tek başına istemenin e, bir yerlere gelmek için yeterli olmayacağını bilmeleri gerekir. E, mutlaka çok çalışmaları gerekmektedir ve aynı zamanda e, hayatları boyunca da bazı başarısızlıklarla mutlaka karşılaşacaklardır. E, asla vazgeçmemelerini tavsiye ederim. Mutlaka çalışsınlar, inansınlar e, ve başardıkları zamanda da beni hatırlasınlar.